Selamlar dostlar, NightRaven YouTube kanalına hoş geldiniz. Clash Royale kupa yolundan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sandığımızı açalım. yüz altın, iki goblin, üç mızraklı goblin. Evet, e, direkt savaşa geçeceğim. Şunu açmaya başlayalım. Dario var karşımızda. İlk önce bekleyeceğim bakalım o nasıl bir atak yapacak. Güzel, Pekka'yı atalım. Şuraya da şunu atalım. <clears throat> Şuraya da goblinleri atalım. Bak, goblinleri attığım gibi yok etti ya. Şuraya dev attık. <clears throat> Helal lan. Bizim diğer goblin de iş yapıyor. Şövalyeyi de attık. Pekka'yı yolladık. Ok attık oraya. Güzel. Ah be. Şunu attık şuraya. Kafes kırıldıktan sonra direkt arkasından goblinleri salacağım. Yani goblinleri de saldık. Okçuları da saldık. Şövalyeyi de saldık. <clears throat> Oğlum goblinler ne çabuk öldü. Ay anasını Pekka'sını ya. Tamam. Devi saldık. Devin arkasından Pekka'yı yolladım. Goblinleri yolladım. Ok yolladık. Güzel. Şuraya şunu atalım. Şuraya da şunu attık. Şövalyeyi saldım oraya. Tamam, şunu da vurunca bitti oyun ya. Güzel. Kazandık.
Buradan da ku-, şey taç da aldık. Güzel. Oo, altı yüz kupaya çıktık. Sandık hızlandırma aldık yine. Hmm, bir günlük. Keşke bunları daha seri açabilsek. Hmm, bunu açacağız beşte, tamam. Yükselteceğimiz bir şey yok şu anlık. Tekrar saldıralım. Hmm. Sal şövalyeyi. Oğlum bu adam seviye olarak yüksek mi ya biraz? Sanki bana mı öyle geldi? Biraz fazla yüksek gibi seviye olarak. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Seviyesi yazıyor mu bilmiyorum da. Bana mı öyle geldi ya? Top falan çıkarıyor ya, şuna bak. Saldırmayacağım early'de. <clears throat> Oo. Bu adam bizden yüksek. Barbar falan çıkarıyor ya. Kartları çok iyi ya. Pekka attık şuraya. Yok abi, bu adam baya yüksek bizden. Dev yolladık oraya. Şöyle bir ok atalım. Güzel. Goblin attık. Goblin'in arkasından bir Pekka. Okçu yollayalım. Şuraya bir Goblin kafesi.
Okladık orayı. Abi bunun şeyleri bitmiyor ki. Yok abi ya. Goblin. Ah be. Şuraya bir kafes attık yine. Şuraya dev. Şöyle bir oklayalım. Goblinleri yolla. Hadi oğlum, hadi oğlum. Pekka yolla. Tamam, tamam, tamam. Güzel. <clears throat> Adam deli gibi savunuyor ya. Pekka attık oraya. Kaybettik. Ama böyle bir savunma yok ya. Nasıl bir şeydi anlamadım bu. Aldık şu ödülü de. Aç bakalım. bin iki yüz altın, üç taş. Top açtık. Bombacı on sekiz tane. Güzel. Valkür. Ee, top açtığımıza göre. Ee, hmm, topu ne yerine kullanabiliriz? Hmm. Yani top kullanmak da doğru mu, mantıklı mı bilmiyorum da. Kullan deyip e, şimdilik hmm, bilemedim ya. Hepsi de önemli. Şimdilik ellemeyelim arkadaşlar. Şimdilik dursun. Ne oluyor lan oyuna? Bir dakika. Son bir saldırı daha yapalım ve bölümü sonlandırırız sonra.
Hemen hızlıca sal goblinleri. Güzel. Şuraya bir dev sal. Tamam, bunlar böyle kapışsın burada. Yukarıya bir Pekka ve Goblin saldık. Tamam. Tamam, bu oyun gitti artık. Şuraya da bir alev topu attık mı bitmiştir. Güzel. Bir okçuyla aldık son anda. otuz kupamız da geldi buradan. Tamam, bunları da yapıyoruz da. Biletle açılması çok saçmaymış. Hani ücretsiz olanlar da var ama. O biraz saçma. altı yüz otuz kupaya geldik arkadaşlar. Ee, üçüncü arena. Lig. Şöyle son bir bakalım neyimiz var. Yükselt diyelim bunu ya. Güzel, topu yükselttik. Burada bakalım ne yükseltebiliriz. Yükselt. X P falan gelsin maksat. Sen de yükselt. Belki hem kullanırız bunları. Ayrı bir deste yapıp. Markette yeni bir şey var mı? Yeni bir şey. Yok şu anlık arkadaşlar. Anneye girdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.